Burası Kıbrıs yeni havaalanı. Burası bekleme istasyonu. İlk giden yolcuların bekleme istasyonu. Şöyle karşıda A T M'ler var. Şurada kocaman bir tane ekran var. Ekranın altında iki tane de online bireysel check-in yapabileceğiniz ortam var. Üstünde de check-in bilgileri. Karşıda da ise Türk Hava Yolları, AJet, Sun Express, M G A, Trigo, Pegasus devam eden giden check-in gişelerde bu şekilde. Karşıda da ilk giriş güvenlik kontrolü. Karşıda da pasaport kontrol giriş turnikeleri. Şimdi biletimi aldım. Şimdi polis kontrolüne geçip bekleme istasyonuna geçeceğim. Burada da döndürüyorlar, döndürüyorlar, döndürüyor. Döne, döne, döne polis kontrolüne gidiyoruz. Şu anda iki tane polis.